Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Bugün teremizi hasat edeceğiz. Tere ile ilgili bildiklerimizi sizinle paylaşacağız. Tere nasıl hasat edilir? Ne zaman hasat edilir? Tere biçilir mi? Kökünü kopartmadan da hasat olur mu? Aynı kökten üç sefer ürün alınır mı? Evet, alınması mümkün. Tereyi toprak yüzeyine yakın noktadan biçersek iki sefer biçme verimliliğimiz var. Bir de ilk normal çıktığı zaman biçiyoruz. üç seferlik bir ekonomik ömrü olur. Dolayısıyla on kök tere bize otuz kök terenin verdiği hasatı verir. Tere çok faydalı bir bitki. Onları hepimiz biliyoruz, sofralarımızın vazgeçilmezi aromatik bitkilerden. Normal şartlarda ekimden yirmi yirmi beş gün sonra havanın durumuna göre otuz güne kadar sonra hasat yapılabilir. Hasatı tek seferde kökünden sökerekten alırsak da büyük alanlarda sıkıntı oluşturmaz ama bizim gibi küçük alanlarda ekim yapanlar için bu sıkıntı oluşturur. Dolayısıyla tereyi biçerekten hasat edeceğiz arkadaşlar ki iki sefer sağlıklı, verimli hasat etme imkanımız var. Dolayısıyla bir kökten üç kere ürün almış gibi olacağız bu durumda. Tereler on beş yirmi santime geldikten sonra hasat etmesi ekonomiktir. Buna da işte yirmi beş otuz günde ulaşırlar arkadaşlar. Önce kazık kökleri gelişir dibe doğru çalışan. Daha sonra bunlar dört beş santim olduktan sonra kazık kökler, saçak ve yan kökler gelişmeye başlar. İlerleyen zamanlarda bu kazık kök kaybolur zaten. Saçak ve yan köklerle yaşamına, beslenmesine devam eder tere. Tere rutubetli, yağışlı ve serin havayı sever. on beş yirmi dereceler tere için uygun bir sıcaklıktır gelişmesi bakımından. Aşırı sıcaklarda tere hem yaprakları bozulur, acılaşır hem de çabucak tohuma kalkar. Biliyorsunuz burada bizim iki çeşit teremiz vardı. Bu normal geniş yapraklı tere. Bu da ince yapraklı sultani teremiz. Bunları daha önce fide yaparken paylaşmıştık. Bakan arkadaşların hatırasında, hafızasında kalmış olması muhtemel. Bu arada tabii arkadaşların çoğu Tere serpilerek dikilir, fideyle olmaz diyorlardı. Şimdi bakın şurası normal yürüme yolu ve çıkan otların haline bakın. Bunlar fide yapılırken eşit şartlarda idiler. Bugün her taraf ısırgan ve kuş otuyla dolu. Bunların içerisinde terenin gelişmesi, büyümesi mümkün olmayacağı için işte gördüğünüz gibi ısırganlar gayet baskın vaziyette gelişmiş. İşte bu baskın durumu bertaraf etmek, gelişmesine engel olmasın düşüncesiyle biz de önce bunu böyle ektik tohumdan. Daha sonra da aktarmasını yaptık. Buraya fideledik. Gelişmesini sağladı. Şimdi hasat zamanı. Hasat nasıl yapılır dediğimiz zaman işte geniş arazilerde ticari yapanlar bunu köküyle söküp yapacaklardır hasatı. Şu kökleri şöyle çekerekten. Ama bizim yerimiz kısıtlı. on iki ay o değil tabi de dört ay beş ay tere yiyebilmemiz için bizim bunu biçerekten hasat etmemiz lazım ki sağlıklı bir tereyi uzun süre tüketmiş olalım arkadaşlar. Biçme işlemini de yüzeye yakın noktada şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde biçerekten bu kalan köklerden tekrar sürgün verecek arkadaşlar. Biraz da sultanı tereden biçelim, hasat edelim. Onu da gene aynı şekilde toprak üzerine yakın noktasında, şu noktada şu şekilde biçiyoruz.
Zaten üç kök biçtik mi pazara göre üç demetlik tere hasat etmiş oluyoruz. iki demet geniş yapraklı tere biçtik. Büyükçe bir demet de sultani tere biçtik. Biz diğerlerini biçip tükedesiye kadarki sürede de bunlar biçtiklerimiz büyüyecek, normal hale gelecek arkadaşlar. Kök noktalarda buralar biçtiğimiz yerler. Şunu biçtik şu şekilde. Burayı biçtik. Geniş yaprakta da biçtiğimiz yerler. Az yer, çok ürün. Tere bu şekilde hasat edilir. Hepinize sağlıklı, bereketli, hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.